Merhaba çocuklar. Bugünkü okuyacağımız kitap okul kitaplığımızdan seçtiğimiz Mutlu Hayalperest. Ben mutlu bir hayalperestim. Hayal kurmakta üstüme yoktur. Gece gündüz hayal kurarım. Büyük hayaller, küçük hayaller, yaratıcı hayaller. Büyük hayalperest. Bazen bana dünya sessizce otur, hareket etme der. Dikkat et, odaklan. Ama hayallerim söz dinlemez. Bazen aklım uçar gider. Bir müzik duyunca dans etmeye başlarım. Sonra notalar birbirini kovalamaya başlar. Keşke siz de kafamın içindeki müziği duyabilseniz. Trompetlerden caz melodileri yükselir. Bazen sessizce hayallere dalarım. Sessizce oturup düşünürüm ve hayallerim gözlerimin önünde belirir. Siz de görebiliyor musunuz? Bazen yükseklerde bulutların üstünde uçarım. Gökyüzüne dokunurum. Bazen yüksek sesle bağırarak hayal kurarım. Merhaba dünya. Nefesim kesilinceye kadar bağırarak hayal kurarım. Kafamın içindeki sesleri kimse duymasa bile hayal kurarım. Bazen renkli hayaller kurarım. Kendi yolumu çizerken her dönemeçte yepyeni sürprizlerle karşılaşırım. Karanlıkta bile hayal kurabilirim. O zaman tüm ışıklar yanar, havai fişekler patlar. Kafamın içindeki sesleri dinlerken ışıklar gözlerimin önünde canlanıverir. Bazen hayallerim iç içe geçer ve birbirine karışır, kaos yaratırlar. Temizlik tüm hazinemi saklar. Eğer temizlik yapıp hayallerimi düzene sokarsam sizlere gösterebilecek hiçbir şeyim kalmaz. Bazen kendimi çok yalnız hissederim. Sanki bir yere hapsolmuş gibi. Ama sonunda bir yol bulup dışarı çıkarım. Sonra da kendimi sonsuz, güzel, şaşırtıcı ve mutlu düşlerin kucağına bırakırım. Gerçekten kendimi çok iyi hissederim. Şaşırtıcı, duygusal, komik, sevecen, akılcı hayaller kurarım ve tekrar yeryüzüne düşerken her şeyin yolunda olduğunu bilirim. Hayalperestler yerlerinde duramazlar. Her zaman ileriye koşarlar. Mutlu hayalperest olmanın birçok yolu vardır. Siz nasıl bir hayalperestsiniz? Ama mutlu hayalperest olmanın en iyi yolu nedir biliyor musunuz? Kendiniz olmaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadar. Yarın yeni hikayelerle görüşmek üzere. İyi geceler, iyi uykular.